Gel vefasız, gel vicdansız, çağırmazdım acil olmasa.
Siz şimdi diyorsunuz ki Neşe Muhabbet'te şarkılar, türküler mi başladı? Hayır arkadaşlar, korkmayın. Size bir masal anlatarak size iyi geceler demeyi planlıyorum. Masalın sonunda da bu şarkıya çok güzel bir anlam yüklediğimi anlayacaksınız. Zannetmeyin ki masal olmadan da borsa olmaz. Bize bunu öğretenler utansın. O zaman borsanın masalına hazır mısınız? Zamanın birinde bir ülkenin gözlerinden ışık saçan bir maliye bakanı varmış. Onun döneminde yatırımcıların işlemlerinden kar, yüzünden gülücükler eksik olmazmış. Piyasada bu kahramanın adı Nurettin Nebati'ymiş. Mutlu yatırımcılar ülkesinde borsacılar sabahları acaba bugün yüzde kaç kazanacağım diye hayal kurarken uyanır, telefonlarındaki borsa uygulamalarını adeta mutlu bir piyango sonucu gibi yanıp sönermiş. Küçük, büyük, orta, tüm yatırımcılar tek bir sloganla güne başlarmış. Nebati var, korku yok. O ki parasal genişlemenin duayeni, tek haneli faizlerin efendisi, o eğitimi, mesleği ne olursa olsun milyonlarca vatandaşı ekonomi uzmanına dönüştüren bir simyacı. Işıltılı vizyonuyla adeta gel vatandaş sen de borsaya gel, ne duruyorsun diyen kralın çağrısına koşan halk, kah kredi kartından nakit avans çekerek, kah kartıyla altın alıp nakde çevirerek adeta bir piyasa stratejisine dönüştü. Tüyo var mı tüyo diye spekülatörlerin peşinde dolaşan eski yancıların çoğu hoca, çoğu duayen haline geldi. O kadar ki benim şirketim bu kadar para etmez diyen patrona bile çemkiren bu yiğitler sen nereden bileceksin şirketin ne kadar büyüyeceğini diyecek kadar uzmanlaştı. O neopolitik ekonomi yaklaşımından epistemolojik kopuş cümlesini tek bir defada ve hatasız söyleyebilen tek kişiydi. Onun sayesinde herkes ucuz krediye ulaşabiliyordu. Zenginler gerek ucuz kredi gerekse değeri üç T L eden şirket hissesini otuz T L'ye satarak teknesini yeniliyor, gerekse gırtlağına kadar borca batan vatandaş cep telefonu bir üst modelle değiştirmekten vazgeçmiyordu. Eee masal bu ya. Bütün dünya Nebati'nin yönettiği ekonomiyle büyüme rekorları kıran ülkeyi çok kıskanıyordu. Kötü kalpli dış güçler ortodoks ekonomi modeline döndürmek için ne gerekiyorsa yapıyordu. Sonunda ortodoks politikalara dönüldü. Nebati'nin gidişiyle borsanın da ışıltısı söndü.